Evet buralar. Yeni bahis sitesi mi? Yeni bahis sitesi. Yeni deneme bonusu mu? Yeni deneme bonusu. Peki bu videoda ne var? Sohobet'le ilgili her şey var. Sohobet'le ilgili deneme konusunda, bonus konusunda her şey var arkadaşlar. Sohobet'te yatırım bonusu var mı? Var. Sohobet'te kayıp bonusu var mı arkadaşlar? Var. Sohobet'te deneme bonusu var mı? Var. Siz Sohobet'in deneme bonusunu denediniz mi? Kesinlikle denemediniz. Neden? Çünkü Sohobet yeni bir deneme, yeni bir bahis sitesi. Bu yüzden de deneme bonusu avcıları için mükemmel bir fırsat. Evet arkadaşlar, Sohobet'te sizlere tam tamına yüz free spin ya da yüz free bet'lik bir deneme bonusu sizleri bekliyor. Yatırım veya çevrim şartı gerektirmeyen bu deneme bonusundan faydalanmanız için yapmanız gereken tek şey neydi? Sohobet'e tabii ki üye olmak arkadaşlar. Peki her akşam Türkiye saatiyle on sekiz, Avrupa saatiyle on altıda deneme bonuslarınızın hazır olduğunu bilmek istiyor musunuz? Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Sadece Bonus Sorgula kanalına abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Çünkü bu kardeşiniz söylediğim saatler içerisinde bildirimi düşecektir ve yeni deneme bonusunuz hazır demektir arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.